Geldin. Kadın gözüyle nasıl bir yerdi buralar?
Kadın gözüyle e, tek e, e, iki oda, bir odalı bir yerlerdeydik.
bin dokuz yüz altmış yedide geldin.
Ocağımız yoktu.
Hı hı.
Gaz ocağı kullanıyorduk. Gaz ocağını e, yani o şeyi koyardık, gazağını pumpalardık, onda ocağı pişirirdik. Pumpalardık, e, iğneyi soktuğun zaman havadan aşağı gelirdi. Ateş yoksa o gelirdi. Kısardın sönerdi. Öyle yani elektrik yok, su yok.
Elektrik yok, su yok, su yok.
Derelerden Hancıgil'in deresi vardı aşağıda.
Aşağıda çeşme var büyük.
Ancak Hancıgil'in deresinin aşağıda bir cülcül çeşme vardı.
Evet.
Oradan alırdık. Giderdik. Yollar çamur.
Çamur her taraf.
Her, her taraf çamur. Ayağımız kayardı çamurdan. Doldurduğumuz sular çakağına getirirdik omuzumuzda.
Hı hı.
O sular tökülürdü, tekrar geri gelirdik, doldurun. Dedi ki ben bir işçi arıyorum dedi. Acaba dedi gelir mi? Hemen dedim ben gelirim dedim. Uçak savara gittim Cemal Beyler, Allah razı olsun. Çok iyi bir dürüst insanlara rast geldim. İlk gelişimi de ama.
İlk eve gittim böyle, nasıl gördün? Senin eve geliyorsun, küçücük tek gözlü bir ev.
E, benim evime gelin küçücük, onların evine gitsin dört tane oda bir salon, çok güzel, ayrı bir dünyaların insanları yok tabii ki biz orada.
Oranın evi nasıldı? Ayrı bir dünya. Evet.
Ondan sonra e, çamaşır makinesi yok, elektrik süpürgesi yok. E, ondan hiçbir şey yok. Hepsi elde.
Hı hı.
Çamaşırı elde yıkıyor. İlk önce çamaşıra girerdim, yıkardım, balkonlara asardım. Koca koca çarşaflar ne? Gücüm yetmezdi, ayağımla çiğnerdim. İleyenlere doldururdum.
O zaman yok değil mi çamaşır makinesi falan?
Çamaşır makinesi yok, elektrik süpürgesi de yok.
Evet.
Böyle doldururdum çamaşırları, ıslatırdım. Ayağımla çiğnerdim. Ondan sonra alırdım kenara. Onları çitelerdim. O yıkardım. Bir de çivite koyardım beyazları. Çivitli çamaşır güzel oluyordu.
Hı hı.
Çamaşır suyuna yıkardım, kaynatırdım.
Nasıl davranıyordular sana?
Çok güzel davrandı. Kötü davranmıyordular, güzel davrandılar.
İlk gittiğin zaman heyecanlandın mı?
Allah razı olsun.
İlk defa böyle bir eve giriyorsun, değişik.
Tabii heyecanlandım canım.
Evet.
Ondan sonra e, çamaşırları asardım. Ondan sonra çamaşırı kururken e, camları silerdim. Örüm, ilk önce örümceği alırdım. Sonra camı silerdim. Sonradan e, halılar atardım kapıya çamaşırdan önce asmadan vur Allah vur vur Allah vur, elektrik süpürgesi yok. Vura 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 evri çeviri bünyam halılar, büyük halılar. Vururdum vururdum evri çeviri.
Akşama kadar çalışıyorsun, oradan geliyorsun eve.
Ondan sonra ondan sonra şey derdim.
Ev işleri, yemek.
O halılar da tozunu inerdi. Ben çamaşırlara asardım. Çamaşırlar kururdu. E, o çamaşır kuruyana kadar ben evi silerdim. Tozunu alırdım, halıları yayardım, eşyaları yerleştirirdim. Ondan sonra en son E, e, ütüleri yapardım. Sabah saat yedide gidip akşam yedide geliydim. O zamana anca işi bitiriydim.
yediden yediye. on iki saatte anca bitiriyorsun.
on iki saatte anca bitiriydim işi.
Geliyorsun, evdeki işleri yapıyorsun.
Geliyorum, evdeki işler, iki tane çocuğum var. Hancıgil'in e, paharından su getireceğim. Cılcıl suları dolduracaksın. E, çocukların bezini yıkayacaksın. Ondan sonra e, o, o bezleri yıkayacaksın, kaynatacaksın. Beyaz bezler. Amerikan bezleri dikerdik. Öyle hazır bez yoktu.
Hazır bez yok tabii.
Hazır bez yok. Çocukların kapıda ateşine kaynatırdık. Temiz temiz asacaksın. Yoksa ki eller görüyor bezlerin, burası gece kondu.
Hı.
Herkes herkesin kapısını gözlüyor. Ondan sonra e, sabah olurdu. Tekrar bir daha kundak kucağımda işe gidiyorum.
İşe gidiyorsun. Çocukları
Çocuk kucağımda, kızın elinden tutardım. Kundağı da alırım, çocuklarla beraber işe giderdim.
beraber mi gidiyordun işe?
Bırakacak kimsem yoktu.
Kimse yok.
Çocuklarımın ikisini de götürdüm. Turan Çakım, Turan Çakım.
Monaco Monaco Başkonsolosu.
Monaco Başkonsolosu, Fatih Konsolosu.
Evet. Hı hı.
Dedim, başladım titrem. Ne titriyorsun kızım dedi. Dedim abi dedim. Baksana dedim, ben dedim şeyi dedim. Bunu kırıldı dedim. Ben ne yapacağım? Ekizler çünkü. Ekiz vazolar.
Vazolar, tarih.
Ekiz vazo. Tarihi vazo. Korkma kızım dedi. Ben dedi onu dedi, onu arttırırım dedi, götürür dedi antikacılara dedi. Niçin korkuyorsun dedi. Antika gelirsen gelmezsin dedi dünyaya dedi.
Antika gelir sen gelmezsin. Çok güzel söylemiş.
Sen antika gelir dünyaya sen gelmezsin Gülcüm dedi. Evladım dedi, korkma dedi. Ama dedim ablamdan dedi korkuyorum. Ablana bana başlatma şimdi dedi. Çok sinirlendi. Başlatma bana dedi şimdi dedi. O kadar baba bir insanıydı canım.
Seviyordular seni de.
Çok. Çok dürüst bir insan ama ben de çok. Bir gün şeyi temizliyorum, kütüphaneyi. Bir baktım Pir Sultan Hacı Bektaş Mevlana. Kitapları çıktı.
Kitaplar çıktı.
Ya dedim, Lale Hanım dedim, sen dedim, bu dedim Mevlana neyse hepimiz dedim tanıyoruz Mevlana.
Hı.
Ama Hacı Bektaş'ın Pir Sultan'ı dedim, senin dedim kütüphanede ne geziyor bu kitaplar dedim. Dedi ki Gülcüm dedi, onlar olmasa ben dedi e, e, vali olamazdım dedi. Ben bunları okudum okudum dedi. Milletvekili de oldum sonunda. Ee, Mesut Yılmaz'ın zamanında milletvekiliydi.
Hı hı.
Mustafa Kalemli geldi, vali yaptı. Ondan sonra e, şey ya zamanı.
Milletvekili de yaptı.
Ondan sonra milletvekilliği yaptı. Muğla milletvekili oldu.
Ben dedi Pir Sultan'ın Hacı Bektaş'ı
Ben dedi Gülcüm dedi. Bunlar dedi Pir Sultan dedi Hacı Bektaş Veliyullah. Okudum dedi, nutuk çektim millete sabah. Gece okudum, sabah kalktım bunlara nutuk çektim dedi Mevlana'nın kitabını. Ben dedi onlar olmasa ben, ben, ben olamazdım dedi. Ben milletvekili olamazdım dedi. Beni bunlar milletvekili yaptı. Ben bunların sözlerini dedi nutuk ettim millete dedi.
Millete de nutuk çektim, milletvekili oldum dedi. Bunların dedi kelimelerini dedi, hep dedi insanlara söyledim dedi. Gece okudum, gündüz nutuk çektim ben bunlara dedi. Bunlar beni dedi milletvekili yaptı.
Çok kitabı vardı yani.
Ben bunlara borçluyum dedi. Ama dedim ver bunları bana dedim. Ben bunları sana niye vereyim ki dedi. Bunlar dedi benim dedi canlarım ciğerlerim dedi. Veremem dedi. E dedim sen bir daha alırsın ver bunları bana dedim. E al dedi. Milletvekilinin şey, evi elinden e, hem e, şey Pir Sultan aldım hem Hacı Bektaş'ı aldım.
Eve
Mevlana'yı da ver dedim. E, onu da bana.
çalıştığın bölgelerde tabii hep zengin bölgesi. Bebek, Yalılar, Etiler tarafı, Aşiyan.
E, tabii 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 Bebek, Aşiyan, e, bu, o, şura, Ayşe Sultan Korusu, e, Etiler.
Ayşe Sultan Korusu'nda çalıştın. Etiler'de, en lüks yerlerde.
En lüks yerlerde, en lüks insanlarda çalıştım.
Ayrı dünya.
Ben bakar,
Onlardan ne, neler öğrendin mesela? En çok seni etkileyen, onların dünyasından.
ben ne etkileyen ne öğrendim biliyor musun? Dedim ki, siz dedi, dedi ki e, bir, tu, şey, Lale Hanım'ın koca beyi. Gülcüm dedi, siz dedi geldiniz ekonomiyi yarattınız dedi, akın ettiniz buraya dedi. Ekonomik dedi darardı dedi sizin yüzünüzden dedi. Tekrar köye dönün dedi evladım, ne dedi buralarda duruyorsun? Gidin köyünüze dönün. Ey dedim e, e, Lale Aytaman'a, şeyin Lale Hanım'ın beyine.
Hı hı.
Beyefendi dedim, siz dedim bizim atamızın, dedemiz dedim, hep beraber dedim, şu dedim e, düşmanı denize töktük dedim, ırmağa töktük. Hep beraber dedim aldılar dedim. Buraları siz tek başınıza almadınız dedim, şu Türkiye'yi kurtarmadınız. Beraber kurtardık. Bizim atamız dedim, dedim, tekrar dedim gitmiş taşraya dedim, dönmüş dedim kayaların arasına. Kayaların arasında dünyasını yaşamış. Biz de, siz okumuşsunuz, büyük olmuşsunuz. Biz dedim şimdi dedim geldik İstanbul'a.
İmkan yok.
Biraz dedim biz dedim okuyalım dedim. Büyük geç. Benim anam babam dedim biz dedim. Mal dedim sı sığır bokunu dedim kuruttuk. Ee, odun yaptık. Yemek pişirdik, ekmek pişirdik. Yedik mal bokuyla dedim. Soğan dedim yedik. Yeşil soğanı sardık ekmeğe yedik malın bokunu dedim.
Yoksulluk var.
Pişirdiğimiz e, ekmeği de sacın altında dedim. Çorbanın altında malın pisliğiyle dedim. Ay, odun yaptık yedik.
Tezek, tezek.
Şimdi dedim siz sıra dedim sizde. Siz gidin dedim biraz dedim sığır bokunu dedim kurutun.
Hı.
Su yeşil soğanı dedim ekmeği sarın yiyin. Yok bulgur çorbası pişirin. Sıra dedim bizde. Bizim atamız dedemiz de dedim sizinle beraber düşmanı dedim denize töktük.
Biz de biraz nimetlerden yararlanak.
Biz de kurtulduk dedim. Şimdi dedim ben çocuklarım dedim. Şimdi geldim oku baktım dedim. Siz büyük geç olmuşsunuz. Bizimkiler kaçmışlar. Şimdi biz indik dedim buraya.
Şimdi dedim siz gidin dedim, sıra sizde. Köye gidin. Biz de çocuklarımızı burada okutalım, büyükelçi olsun. Benim çocuğum dedim yurt dışına gitsin gelsin. Şimdi sıra sizde dedim. Sıra bizde okumak, sıra sizde dedim, taşrada yaşamak.
Biraz köye gidin, taşraya biraz da siz gidin.
Köyde yaşamak, taşrada yaşamak dedim. Sıra sizde, sıra bizde. Burada bizde dedim, sıra orada sizde. Siz gidin dedim. Adamın çatışırdım ben.
Çok güzel konuşmuşsun.
Bayağı çatışırdım. Lale Hanım da bizi dinlerdi. Dinlerdi, bana hak verirdi. Gülcüm haklı derdi, sen haksızsın Reha Bey derdi. Benim kadınım haklı, sen haksızsın. Doğru söylüyor derdi.
İyi davranıyordular yani, seni hiç ezmiyordular.
Bana hep çok iyi davrandılar.
İnsani davranıyordular.
İnsani davrandılar ama ben hep haklarımı savunurdum.
Arıyordun, haklarını arıyordun.
Ben onlara hiçbir zaman boyun eğmedim. Ben de fakirim. Ben de burada öyle ya, fakirim bana ekmek parası verin diye size gelip çalışırım demezdim. Derdim ki şükür olsun Allah'ıma ama canım sıkılmasın diye ben sizin kapınıza gelip beni ezmesinler derdim.
Ekmek parası için gidiyorsun.
Fakir, fakir görüp beni, beni ezmesinler diye hep boynumu tik tutardım.
Hı hı.
Hiçbir zaman eğilmedim.
Boysan vardı. O nasıl biriydi?
Aydın Boysan çok iyi biriydi. Dünyanın en iyi insanıydı. Yani şu anlatamam sana.
Onunla geçmiş böyle var mı bir iki tane böyle?
Ee, yok.
Değişik, aklında kalan. Biraz nasıldı, evi nasıldı kitapları?
Aklımda kalan çok iyi bir insandı. Katır, çok çok kitabı vardı. Çok evi antikaydı. Her taraf. Bir bahçesi vardı. Çok güzel bahçeydi. Bütün misafirleri balkon bahçeydi. Balkon bahçeye davet ederdi.
Hı hı.
Balkon bahçede ben götürdüm kahvelerini, e, ikram ediyordum.
İkram ediyorsun. Evet.
Bu da gelenlerinden orada röportaj yapıyordu. Çok misafir röportaj yaptı orada.
Değişik kişiler geliyordu yani.
Değişik değişik kişiler geliyordu. Sanatçılar geliyordu. Mimarlar geliyordu, mühendisler geliyordu, yazarlar geliyordu.
Yazarlar.
Yani ünlü insanlar geliyordu, yabancı yabancı ünlüler geliyordu.
Evi nasıldı? Öyle antika falan mı?
Güzel idi. Antikaydı, hep antika, hep antika, kitap, kitap, her taraf kitap, güzellik.
Kitaplar, her taraf kitap.
Güzel otururduk, beraberce kahve içerdik, sohbet ederdik.
Sohbet ediyordunuz. Oturur.
Gel Gülcüm kızım derdi. Dünya işi bitmez derdi, ölenlerin işi bitiyor, duranların işi bitmez derdi. Gel otur bir kahve içelim. Dedi ki Gülcüm dedi, sen dedi o kadar büyük bir kadınsın ki dedi. Ben dedi senin gibi değilim. Benim annem babam dedi doktorudu dedi. Kayınpederim de dedi askeri doktorudu dedi. Biz dedi çok büyük insanların dedi evladıyım ben.
Evet.
Ama ben senin gibi dedi yapamadım dedi. Sen dedi benden daha yüksek bir mevkidesin dedi. Ee, şey, Üstün bir şeyin hanımı, Üstün Ergüder'in hanımı. Şu anda hanımın adını unuttum heyecandan.
Bulurum ben.
Hı.
Hı hı.
Ee, sen dedi Rukiye
Rukiye, Rukiye.
Rukiye Hanım.
Hanım, Rukiye Hanım, Rukiye, Rukiye Hanım.
Rusya.
Ee, şey dedi, sen dedi taşradan geldin dedi. De, sen dedi taşradan geldin dedi. Okumamış bir kadınsın dedi. Okula hiç gitmemişsin dedi. Okur yazarlığın var dedi. Şu anda dedi. Ondan sonra çocukların dedi üniversitede okuttun dedi. Açık öğretim, açık öğretim neyse dedi.
Hı hı.
Çocukların okuttun dedi. Çocuklara dedi bir ev yaptın dedi Hisar üstüne dedi. Hisar üstüne dedi ev yaptın dedi. İlk önce sıfırdan gel dedi.
Sıfırdan geldin.
Gecekondudan çıktın dedi, ev yaptın dedi. Kocan dedi üniversiteye koydun dedi. Kocan üniversitede dedi. Onu üniversiteye koydun dedi. Kızını üniversiteye koydun dedi. Sen geldin dedi rektörün evinde çalışıyorsun dedi. O kadar dedi. Sen dedi iyi bir kadınsın ki dedi. Ben dedi babamın dedi varlığında dedi duruyorum. Kaynatamın varlığında duruyorum. Ve dedi ben sen sıfırdan geldin. Sen dedi çoluğun çocuğun üniversiteye yerleştirdin. Evde yaptın dedi. Ben dedi sen sen benden çok üstün dedi kadınsın dedi. Çünkü dedi çocukların bir mevkiye getirdin. Sen kendin bir mevkiye geldin. Sen kendin bir mevkide, mevkide evlerde çalışıyorsun. Sen dedi İtalyan dedi genel müdürün evine gidiyorsun. Sen dedi bana geliyorsun. Sen ki dedi e, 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 Turan Çakım'da çalıştın. Sen ki dedi Lale Hanım'da çalıştın.
Monaco.
Sen ki dedi e, şeye dedi Küba Büyükelçisi'nde çalıştın.
Küba.
Ki dedi Safiye ile dedi oturmuş kahve içmiş bir kadınsın dedi. Sen ki dedi bunları dem dedi kahve içmiş bir kadınsın ya dedi. Sen dedi çok üstün bir kadın. Benden yükseksin dedi. Hanımı dedi ki bana, Gülcüm dedi. Sen dedi okusaydın dedi. Acaba dedi ne olmak isterdin dedi. Ben okumuş olsaydım dedim. Rukiye Hanım dedim. Ben okumuş olsaydım dedim. Ben dedim e, Adalet Bakanı olmak istedim dedim. E dedi sen dedi Adalet Bakanı olsaydın Gülcüm dedi. Hepimizin derdi tepesine binerdin. İyi ki de okumamışsın, iyi ki de olmamışsın dedi. Ve bir de ol, sen okumuş olsaydın dedi, sen dedi Uğur Mumcu gibi çabuk öldürdüler dedi. Sen dedi açık dedi fikirlerin var dedi. Sen okumuş olsaydın, bir mevkide olaydın, seni dedi harcardılar, yaşatmazdılar.
Sen Adalet Bakanı olmak istiyordun yani.
Ben Adalet Bakanı olmak istiyordum okusaydım.
Adaletsiz görüyordun şehri, yaşantıyı.
Adaletsiz, şu anda da adaletsiz görüyorum. O zaman, o zaman, o
Türkiye adaleti.
Türkiye'yi adaletsiz görüyordun.
zaman da Türkiye'yi adaletsiz görüyordum.
Evet.
Ta e, altmış sene önceden adaletsiz görüyordum. Ta altmış sene önceden.
Çünkü eşitlik yok. Geliyorsun gecekondu bir taraf yalı, bir taraf ayrı.
Eşitlik yoktu. Bir taraf gidiyor, bir tarafı gidiyordum ki yani cennette. Ve Hisar üstüne geldim cehennemde.
İki ayrı sınır.
Ve iki ayrı dünya yaşıyordum ben.
Dünya.
Gece cehennemde yaşıyordum, gündüzün gidip cennette yaşıyordum.
Bunun ortası yok muydu odun? Adalet lazım diyordu.
Ortası yoktu. Adalet lazım dedim. Adalet Bakanı olsam ben adalet sağlardım dedim.
Eşitlik olması lazım.
Eşitlik olması lazım dedim ama eşitlik bulunmadı. Hala bulunmadı.
Hala da bulunmadı diyoruz.
Hala da bulunmadı. Da, daha da karanlığa gidiyoruz. O zaman daha güzeldi.
Daha da karanlığa gidiyoruz.
Şimdi daha da karanlığa doğru gidiyoruz.
Daha karanlığa gidiyoruz.
Aylara gelirdi. Yakın komşuydular onlar.
Evet, geldi bir gün.
Sadır. Onlara gelirdi. Kahve yapardım. Sana da yap Gülcüm derdi. Bana da yapardım. Oturur beraber kahve içerdik. Sohbet ederdik.
Safiye Ayla'yla.
He, Safiye ile.
So çok sohbet ettin yani öyle.
Çok sohbet ettim.
Evet.
Bir de bir, bir de bir köpeği vardı.
O nasıl biriydi? Türkü söyler miydi, şarkı türkü?
Bir de bir köpeği vardı. Beyaz bir köpeği kucağında gezdirirdi Safiye'yi.
Hı hı.
Bütün malını da e, başkalarına, e, kimsesizlere adadı.
Öyle mi Safiye?
Tüm malını kimsesizlere adadı Safiye'yle.
Nasıl biriydi o?
Çok iyi biriydi.
Sohbet ediyordunuz.
Sohbeti güzeldi.
Şarkı markı da söyler miydi arada?
Şarkı da söylerdi.
Oturur size söylerdi.
Otururdu, şarkı da söylerdi zaman zaman. Derdim Safiye ile, sesin çok güzel derdim. Safiye Hanım derdim. Şöyle derdim, biraz mırıldanır mısın derdim. Böyle, böyle mırıldanırdı yani. Sadi Çıraylara gelirdi.
Seni kırmıyordu.
Kırmazdı kimseyi. İyi bir hanımıydı.
Onunla da bir anın oldu yani.
Onunla da anım oldu. Çok insanlarla anım oldu.
Okul mezunusun.
Hiç yok.
Okumadın. Hiç okumadın.
Sıfırdayım. Hiçbir gün bile okula gitmedim.
Köyden geldin. Eğitim almadın.
Eğitim almadım. Okula gitmedim.
Okuma yazmayı nasıl öğrendin?
Okulu yazmayı bana e, Turan Bey'le Lale Hanım öğretti.
Öyle mi? Çok ilginç.
Bunlar Turan e, Amerika Başkonsolosluğu ve bir de e, Lale Hanım öğretti. Dedi ki sen bir akıllı kadınsın, sen okuman lazım. Bizim dedi evimize çok misafirler geliyor. Sen dedi okuyacaksın ki dedi, elime sözlük verirdiler. İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca e, ezberlerdim. Bu gece hangi misafir gelecek? Kokteyle İtalyanlar gelecek.
Hı hı.
Onu onu ezberlerdim. Alır mısın, yer misin, tekrar soğuk ister misin?
Öyle mi? Bazı kelimeleri
Bazı keme e, yani hazırlıydım kendimi.
hazırlıyordun kendine.
Yani yemekte ne, sofrada ne konuşacağım? O konuşacağım kelimeleri hazırlıydım kendimde. Misafirlerim onu konuşurdu. Fransızca, İtalyanca, İngilizce, e, tabii Almanca.
Üç beş kelime öğreniyordun.
Ben bunları öğrenirdim.
Kokteyllerde
E, kokteyllerde tekrar alır mısınız? Tekrar e, yer misiniz? Tekrar daha istiyor musunuz? Ben bunları ezberlerdim. Ki bunu bana okuttular. Bir de sözlüğüyle bana yabancı lisanı da okuttular. Ezberledirdiler ki hangi misafir gelse ben o dili konuşuyorum.
Lale Hanım'ın çok katkısı oldu sana yani.
Çok. Lale Hanım bana çok katkısı oldu. Allah selamet versin.
E, dedi ki şey dedi, bir e, şey veriyorlar. Kokteyl veriyorlar, annesi de geldi. Çok iyi, yabancı dil, dil öğrenirdim kadından, ben de ona öğretirdim. Alman, İtalyanca diyor baba. İtalyanca, Allah derdi, diyor baba. Hepimiz derdi çilangir derdi. Hepimiz derdi böyle de öldüğümüz zaman de, hepimiz bu delikten aşağı gideceğiz. Ama aşağıda birleşeceğiz derdi öldüğümüz zaman derdi. E biz hep beraber bir olacağız derdi o dünyada. Yani iyi bir kadın.
Nasıl biriydi o? Pirelli Genel Müdürü nasıldı?
Gene çok iyiydi.
Öyle mi?
O da çok çok iyiydi ama çok temizdi, titizdi.
Titiz. Değil mi?
Dedim ki, Karlı evlensene dedim. Yaşın geçmiş, başın geçiyor artık dedim, bekardı.
Öyle mi? Bekar mıydı?
Evlen dedim. Hayır Roza derdi. Bana Roza derdi.
Roza diyordu. Heh, gül diyor.
Ha, Roza derdi, hayır derdi. Niye derdim? Pis olur derdi. Ben onu derdi çabuk boşanım derdi. But da but da derdi. Pis olursa dedi but atarım ben onu derdi. O, but da demek e, git demektir. Bir, bir gün ona e, Bakırköy'ün e, müdürü, o zaman o adam o, o şey de olduydu. Bakan da olduydu.
Tamam.
Hmm. Bakan adı, adamın adı neydi?
Anap'tan bakanlık yaptı. Tamam, onu bulurum ben.
Bakanlık yaptıydı.
Evet, o mu geldi?
Ona e, kokteyl verdi, o da geldi çokluklar.
Bakırköy eski başhekimi, bakandı.
Başhekim, başhekim, Sağlık Bakanıydı.
Evet, Sağlık Bakanı. Evet.
Ha, o adamın adı neydi? Ondan da benim resmim vardı.
Bulurum ben. Hı hı.
Ondan da büyük, büyük bir resmim vardı. Bilmiyorum ne oldu.
Kokteyle geldi o.
Kokteyl. Dediler ki İtalyanlar da birikti, İtalyan. İtalyan da çok geldi, Türkler de geldi. Karakaya Barajı'nı yaptıran mühendisler geldiler. Onlar Ulus'ta oturuyordular.
Hı hı.
Şey dedi ki, sizin de bizim işçiler olsa demiş. Şimdi bizden demiş kadeh kaldırır. Ama sizin demiş işçiler demiş gece bir orada kokteyl veriyor. Beni getirecekler gece eve. Ama de demiş sizinkinde demiş ben geldi diye Gülcüm dedi. Türk mühendisler. Bizi dedi bu İtalyanların yanında utandırma, mudara etme dedi. Biz dedi şimdi dedi kadeh kaldıracağız dedi. Sen de bizimle dedi bir bardak dedi kırmızı şarap kadeh kaldır. Hay hay dedim efendim ben utandırmayayım sizi dedim. Hay hay dedim. Siz kaldırırken çağırın beni beraberik dedim. Artık beni çağırdı, Roza gel dedi. Gittim oraya. Artık e, kadehlere kaldırdık hep beraber.
Şarap içiyorsunuz.
Pronto dedi, çin çin dedi.
Pronto.
Bunlarla var var pronto. Vurduk bardakları. Pronto dedim ben içtim bunlar da beraber alkışladılar.
Sen ne yapıyordun kendin?
Elbiseler oraya gittiğim zaman ya başımı yaptırıyordum.
Öyle mi?
Ba tabii la, Lale Hanım'ın evine de gittiğim zaman Turan Beyler dedi.
Kokteyl olduğu zaman falan.
Akşamına yemeği yapardım.
Yemekleri ben yapardım. Kokteyl yemeklerini. Yemekleri yapardım. Ütüyü yapardım. Sofrayı hazırlardım. Hemen bir taksi çağırdılar bana. Gelirdim Hisarüstü'ne, şurada berber vardı.
Hı hı.
Kadın berberi.
Evet, kuaföre geliyordun.
Orada kuaföre gelirdim. Saçımı başımı yaptırdım. Elbisemi de getirirdim. Güzelce yine elbisemi de giyinirdim. Aynı onlar gibi giyinim, giyinmiş, kuşanmış.
Sana özel elbise veriyordular yani.
Tabii benim güzel elbiselerim vardı.
Tam macunun aşı doluydu.
Tam onlar gibi. Giyinirdim, kuşanıydım, hizmetçilikten çıkıyordum.
Öyle mi? Başka bir onlar gibi oluyordun.
Ben de onlar. Onlar gibi oluyordum. Bo, o, boyu, berber beni boyuydu.
Evet. Hı hı.
Saçım başım yapılı boyuydu. Tırnaklarım ocalı falan. Gidiyordum oraya. Böyle. Beni Gül Hanım diye tanıyamazsın.
Roz Hanım oluyordun.
Ben de orada Roza.
Roz Hanım. Orada Roz Hanım, burada Gül Hanım.
Tabii. Ben de orada, ben de orada bir hanımefendi oluyordum. Hanımefendi olarak.
Nasıl bir duyguydu hanımefendi olmak?
Ha?
Nasıl bir duygu onların arasında?
Çok güzeldi.
Değil mi? Eşit olduğunu görüyorsun.
Çok onlarla beraber, onlarla bir eşit oluyordum. Beni hizmetçi olarak görmüyordular. Ben onların kapısında bir eşit olaraktan garsonluk yapıyordum. Ben onların ben, ben emeğimin, emeğimin parasını alıyordum, garsonluk.
Garsonluk yapıyordun, çalışıyordun, emeğinle para kazanıyordun. Sendeki özgüveni de görüyordular, tabii hoşlarına gidiyordu.
Tabii tabii hoşlarına gidiyordu. Ee, ben de onlarla beraber oluyordum.
Kendini geliştirdin sen.
Tabii. Hiç ben de ben üniversite ben ben üç dört tane üniversite bitirdim.
Her gittiğin yerden bir şeyler öğrendin yani.
Ama e, Hisar üstünden öte öte yüzü açtıydım ve bir milletvekili bir başbakan da beniydim. Ama beri yüzü açtığım bir Gül Hanım'ıydım.
Gül oluyordun, oraya gitti mi Roz Hanım.
Ben, ben, ben buraya geldim Gül Hanım oluyordum. Oradan öteye gittiğim zaman Gül, Gül Hanım oluyordum.
Gül oluyor, Gül Hanım oluyordu.
Roza Hanım oluyordum. Gül Hanım oluyordum.
Hisarüstü'ndeki emeği nedir kadınların?
Kadınların emeği asla e, ödenemez. Hisarüstü'ndeki emeği kocalarını işe koydular, kocalarından daha fazla para kazandılar. Erkekler bir işe gittiyse kadınlar iki işe gitti, üç işe gitti. E, ek işler bulduk.
Çocukları büyüttü.
Çocuklarımızı büyüttük. Çocuklarımızı onlar sayesinde, iş yerlerimiz sayesinde kendimi geliştirdim.
Hı hı.
Çocuklarımı da elimden geldiği kadar okuttum. Çocuklarımı da güzel mevkilere, mevkilere getirdim.
Elinden geleni yaptın, memnunsun, mutlusun bu anlamda.
Çocuklarımdan da memnunum.
Hı.
Hayatımdan da memnunum. Ama ama Sultan Süleyman'a demişler ki ne gördün ne işittin. Sultan Süleyman demiş ki beş yüz yaş, beş yüz sene yaşamış. Ne görüp ne işiteceğim? Bir söğüdün gölgesinden geçmişe döndüm. Yani bir söğüdün gölgesinden geçmişe döndüm.
Bir söğüdün gölgesinden
Ne gördüm ne işittim. Bir söğüdün gölgesinden geçmişe döndüm.
hayat böyleydi, kısaydı.
Hayat böyle geldi, böyle geçti.
Gelip geçti.
Bundan sonra bundan sonramızı Allah hayırlı günler göstermek için.
Kaç yaşındasın şimdi?
Şimdi altmış, yetmiş iki, yetmiş üç yaşındayım.
Çok teşekkür ediyorum. Gül Hanım, Gül Hanım çok güzel bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim. Ben ben çok teşekkür ederim İsmail Bey. İyi ki varsın, iyi ki yani siz de gelişmişsiniz. Ben size teşekkür ederim.
Çok sağ olasın, çok güzel.
Çok